Arabanın önünde azıcık zıplamak ister misin?
Arabanın önünde zıplayayım. Önünde derken?
Üst kaportasında.
Ya saçmalama canım, ne alakası var?
Tekerlekler tutsun diye. Tutmuyor tekerler.
Niye tutmuyor? Aga ön kaputa oturunca ne olacak?
Ön tekerleklere ağırlık binecek.
Ya önme binmem aga ön kaputa. Yani şimdi sallanacağım, düşeceğim.
A few moments later.
Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle, ha böyle, ha böyle.
Ha böyle sıcak bir kol,
Ha böyle cahan.
Ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara.
Beni ara.
Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle pat küt.
Ha böyle sıcak bir kol,
Ha böyle got got hey hey.
Ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara. Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle, ha böyle, ha böyle.
Ha böyle sıcak bir kol,
Ha böyle cahan.
Ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara.
Beni ara.
Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle pat küt.
Ha böyle sıcak bir kol,
Ha böyle got got hey hey.
Ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara. Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle, ha böyle, ha böyle.
Ha böyle sıcak bir kol,
Ha böyle cahan.
Ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara.
Beni ara.
Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle pat küt.
Ha böyle sıcak bir kol,
Ha böyle got got hey hey.
Ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara. Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle, ha böyle, ha böyle.
Ha böyle sıcak bir kol,
Ha böyle cahan.
Ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara.
Beni ara.
Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle pat küt.
Ha böyle sıcak bir kol,
Ha böyle got got hey hey.
Ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara.